Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GTA San Andreas'ın 13. bölümünü çekeceğiz. Hemen başlayalım. Hatırlarsanız en son şu manyak karı, sapık karının yanına gelmiştik. Bunun bir soygun görevi vardı. Onları halletmiştik. Sonra devam ediyoruz yeniden buradan.
Hey, Catalina, it's Carl. Come on, let's go. We got banks to rob, baby. Come on, let's go.
In here, mi amor.
All right, come on, let's go.
You get your sorry ass in here right now, Carl Johnson, or I shove a fucking hand grenade up it.
<laughs>
All right, I'm coming.
Ne oluyor abi?
Look, baby, I really need that paper. Oh, my God. What in hell's name is that?
Ne oluyor lan?
This, you fucking prick, this is a rack. I'm gonna torture your sorry ass.
No, baby, no. Please, no.
Ne oluyor lan?
You never write to me. You don't call. You treat me like a fucking whore. Like one of your whores.
No, baby, please, I ain't into that shit.
I'm gonna fuck you up.
Oh, baby, please, no.
<laughs>
Please, baby, no. Ow!
Kırbaç mı biraz? Abi çok iyi ya.
Ouch! Damn! Oh, shit.
Yes, faster, harder, deeper. Oh, yes, yes, yes.
Ne oluyor lan? Bu ne lan?
Maybe we go out and rob now?
La oğlum biz gidelim. Allah Allah, karı.
How what?
Sapık.
Different.
I knew you would like it.
Look, baby, I thought we was gonna make some serious paper.
I'm starting to get really bored of you.
I just need the money.
And I'm just a cheap fuck?
Sapık karı.
A whore you don't even pay?
No, I didn't say that.
Bu da paraya ihtiyacım var, paraya ihtiyacım var.
Carl, I say I don't got money.
Orospu gibi, Allah Allah.
I see the way you look at me. I know you're kind, Carl. I am serious. I will kill you if you ever mess around. I will castrate you.
Benim nazik olduğumu düşünüyorsun. Oğlum ben psikopatım, ben ne naziği.
I will make you eat.
I need some fucking money.
Carl, you are really boring me now.
Please, sweetheart, I got in some real, real deep shit.
Okay, maybe today we hit it big.
Hadi bugün büyük bir tane vuralım artık yani. Yalnız bu arabası çok güzelmiş la karının. Geldik.
I hope...
Bütün acayipliklere karşı.
You wanna rob a betting shop?
Yeah, you know man enough? Here, Carl.
Satchel charges? Where the hell'd you get them?
Oğlum kadın C4 taşıyor elinde ya.
Open the back room door or I blow your fucking face off! Leave the panic button or I'll kill your children too!
Aha.
I warned you, you stupid bitch. Stupid fucking bitch! Now I kill you.
Fucking bitch. Ha, buraya mı?
Eat my shit!
Bir tane yeter mi? Patlatıyorum.
Go! Get in there and open the safe!
Patlattım.
Stop playing with your balls and hurry up!
Bunu da patlatıyorum. Onu da patlattım. Ben öldüm sandım bir ara.
Okay, I got it.
About fucking time! You're a fucking sloth!
Whatever, let's roll.
Topla topla. La oğlum hepsi orada kaldı la.
Get in the fucking car!
Bin bin arabaya bin. Polisler polisler de gelmiş bin.
Idiot!
Kaç? Oha 4 polis. Şey 4 yıldız. O federal suç mu lan bunu yapmak, Allah Allah. Daha kimsenin sikleri yok. Etrafta polis yok ondan. Bak işte bak çok kaydı. En nefret ettiğim şey arabanın. Arkada da şu anda render, edit, her bok, intro böyle her bok açık.
I kill all you police dogs!
YouTube'a atıyor. Bugün zaten son günüm abi. Ah!
Homie, you trying to fuck with me?
I killed hundreds of pigs like you!
Benim gibi mi? İnşallah benim gibi değildir Yusuf. Yoksa sana ne yapacağımı biliyorsun yani. O nazik kar. Allah! Hayır! Ulan var ya. Saliseyle kurtulduk ha. Bir saniye daha şey sonradan basmış olsaydım aşağı uçardık.
Eat it, you fucking perro!
Oh oh. Ya bak niye böyle oldu ya abi ya.
I got a date.
Boya beni dostum.
Get us back to the hideout.
Yeni rengi bok gibi. Senin amına.
Oh, well done.
Hızlı. Hadi al. Hadi aslanım. Hadi aslanım, hadi yavrum.
Get me home, Carl.
Hadi bebişim, hadi tombişim.
Okay, look, but we gotta talk about something.
What? What do I have to say to you?
You're a pretty girl and all, but you gotta calm down.
Vay çok güzel uçtuk.
I know some cold-blooded cats wouldn't act like you.
What your body, what your body, what your body, calm down.
Oh, you get given a lioness and you want a pussycat?
What your body, what your body, what your body, calm down.
No, I just want...
Do you know why I act like this?
No.
I'm in love, Carl.
Bana mı? Kızım sen hastasın biliyor musun?
You impress me, Carl Johnson. Here's your cut, big man.
Sen var ya hastasın, sen hastasın. Hah gel bir kere yapacağım sana. Cennette yapıldı. Ne yapıldı cennette?
Asshole!
Damn, what I do now?
<laughs>
You all the fucking same, eh? I see it on television, I read it in books, I hear it in music. You all the same. Fuck this, fuck that. Well, fuck you!
Baby, I'm sorry.
I gave to you as a woman.
Ya sen özür dileyip durma, sık kafasına bir tane.
No! No more! From now on, We just business partners, okay?
Hey, if that's how you want it, but I mean, you breaking my heart.
I'm warning you. I'm in a really bad fucking mood. Today, I kill everybody who fucks with me.
Sen hastasın. Sen git bir rehabilitasyon merkezine falan git. Ne bileyim bir psikoloğa git.
Especially you. Move!
Bağırma bana! Bok! Kimsin sen?
I feel good today, like a woman reborn.
Cool.
Ya oyunda bile şu karı kafası beynimi sikiyor şu anda.
Won't go berserk, huh?
Oh, I go berserk, but not until I really pissed.
Oh, well, that's a relief to hear.
Salak karı, bir bok bildiğin yok.
Time for flower motherfuckers to get in our way.
Ben oradan nasıl uçabilirim? Şuradan uçsam güzel olur.
Amen to that.
Bir bok bildiğin yok karı.
Come on, drive.
What's wrong?
Nothing, I just hate men.
Well, give me a break.
Bak şuradan bir çılgınlık yapacağım.
Here's your break. Your break is you're not on my barbecue being eaten.
Well, that's one way of looking at shit, I suppose.
Now, try to be a man this time.
İşte budur.
Drive, lover.
Salak karı. Yok aşıkmış da yok öyleymiş de. Senin aşkına soksunlar.
Huh, you have to be faster, totally ruthless. Not fucking about like in the betting shop.
What? If you hadn't started busting, things would have been sweet.
They had to die because you no like a big fat brat that eats chocolates while his father gives nothing to his stepdaughter but stale bread.
Hayır. Lan yazıyor kim derken uçuyordum.
What? Where'd that come from?
Enough! I'm not speaking.
Ha, Los Santos karşısı. Bir saniye, ben götüme girdim şu an.
What's your problem?
Bir saniye, ben şuradan girmem lazım ha. Gel abi. Süper. Bye bye. Bye bye.
Oh, shit.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Allah belanı ver. Lan kronometreyi de açmayı unuttum da neyse. Artık göz kararı, kafa tahmini, artık bir şey yapacağız böyle. Aa, banka.
You're on crowd control, so don't take any shit.
Yes'm, Miss Catalina, miss. Don't even think about doing anything, motherfucker.
Hand over every last dollar! Now, bitch!
<laughs>
I'm going to empty the safe.
Adamın elinde silah var oğlum.
Covered.
All right, you heard the lady. No heroic shit.
Aa dur dur. Bu olay çok saçma saçma, dur.
Oh, no, I'm scared. Oh, shit!
Shit! I give you one single job!
Ananızı, avradınızı, şu karıyı konuşturtuyorsunuz.
Idiota!
Attention all units. Some psychos are robbing the bank in Palomino Creek.
Shit! I just bought another donut. Don't criminals have any consideration?
We can collect that bribe later. Might as well go and take a look.
Ya gelip neye bakacaksın abi, boş ver ya. Aha geliyorlar.
We know you're in there. The game's up. Come on out. Come out. Real peaceable like.
Bunlar buraya savaş çıkarmak için geldi. Adamların şeyini gördünüz.
Hack the ATM and get as much cash as possible.
Give up. You're surrounded.
Quick, we haven't much time.
That's GSF, fool.
ATM'ler ebesinin şeyinde abi. Şuna bak. Böyle ATM mi patlatılır lan?
Thank you.
Better take the back door.
Kaç para aldım?
Follow me. You want to
Koş karı.
Cops, take cover.
Oha.
Come on, try the back way. We were waiting for you.
Abi niye gitmiyor bu nişan almışken ya? Hah.
Give up! You're surrounded!
Look out, Carl!
Geber abi ya. Ben öldürürüm salak.
Take it on, Valero, you retarded asshole!
Bana mı diyorsun? Ya sen de bir git gözünü seveyim. Oha. Ateş açıyor la.
Get going!
Ya patlasana. Aa patladı gitti. Karı çekil karı, sen gebereceksin. Vay polisliler. Polisliler.
You two, freeze! Boy.
Oha karı sıkma sıkma gel. Bana sıkıyorsun. Ananı avradını bana sıkıyorsun. Gel bin salak.
Come on, follow me! Do you think you can keep up with a real woman?
Ain't no one paid your ass off yet, huh?
İlerle karı. Oğlum ne oluyor ha?
What's keeping you?
Bu ne böyle oğlum? Ne oluyor Allah, FPS sapıtıyor şu yaparken. Böyle çılgın çılgın hareketler yaparken.
Are you afraid of speed?
Ben de yakıyorum. Ah ben de yaktım ah. Ah ben de yaktım. Ne oldu? Aman bok var. Oha oha.
Getting lost!
Hadi la karı hadi. Vaa mal. Oha uçak geç.
Come on, Carl, move it!
Ha sen bana mı geliyorsun?
I got you now.
Hay ana. Karı bin karı. Geberiyorum amına. Allah kahretsin sıçtım.
Let me talk now, big man.
How we do?
Is that all you care about? Money?
No, but I really need to pay.
You revolt me. You make my skin crawl.
Well, I ain't crazy about you either.
That's just it. How little you know.
Sıçtık. Gel salak karı gel. Bin şuna, helikopterin gelişe bak.
Don't talk. Let us enjoy the peace and quiet.
Aptal oldu helikopter senin yüzünden. O helikopteri kaçırsak süper olur ha. Nereden kaçırılıyor ki acaba? Mal helikopter.
Hayır. Ölmeyelim. Ölmeyelim. Lütfen ölmeyelim. Ne olur ölmeyelim. Allah rızası için bak. Buraya kadar geldik bak. Bak ne olur ölmeyelim. Gel karı gel. Karı neredesin?
This is aerial support. We got a visual on the suspect.
Allah belanı vere karı senin. Gel. Bin şimdi helikopter ağzımıza sıçacak. Bin bin.
Suspect is about to be terminated.
Abi gebereceğiz. Helikopter sıkarsa ölürüm.
Perro!
Gel. Karı Allah belanı versin de senin bir daha. Salak karı seni.
There you go.
Thanks.
Mal karı.
One day, Carl Johnson, you will realize she truly loved me, and your heart will break in two.
Ya senin neyine bölünsün kalbim, siktir git ya.
I listen that man. Goodbye.
Goodbye.
Fucking way.
Erkek gibi kadın hiç sevmem. 10.000 lira. Oha çok seviyorum ben bu karıyı. Dur. Dikkat ederek ağzıma sıçıyorlar çünkü benim can yok bende şu anda. Şimdi burası şey. Evet. Şu Sezar'a gidelim. Sezar var. Onun görevi neydi? Araba yarışı mıydı gene? O herifin görevi zaten hep araba yarışı oluyor anasını satayım. Bir şey olmuyor. Allah çok hızlıyız. Çok hızlıyız. Allah uç. Geldim aslanım. Bu araç ile yarışa giremezsin. Neyle girebilirim? Hızlı bir araç mı lazım? Şu yolda bir tane buluruz ya. Bobcat. Can çekişir. Bak şu olur. Dur dur. Seni istiyorum. Karı ne yapıyorsun sen karı? Sadece arabayı sürttüm yani. Dur bakayım nereye kadar gidecek. Oha karı itiyor yalnız ha, çekilemiyorum. Oo sıçtık. Senin ananı ağlatmaz mıyım ben şimdi? Senin ananı ağlatmaz mıyım? Bekle. Neredesin? Neredesin kızım? Oha! Karı arabayı suya atmış. Oha ya, yani bu kadar şeylik olamaz ya. Allah Allah, sapık bunların bütün hepsi psikopat ya. Hadi abi gel şuraya bir hızlı araba bulalım. Bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Aha benim. Benimsin. Gitme. Gitme amına koyayım, git. Polis arabası hızlıdır. Ya da şu. Sen hızlıya benziyorsun.
Don't you know who I am?
Gel lan oç.
Bu mu hızlı abi? Can çekişiyor araba. Şuna bak, gitmiyor. Çekil polis.
Move, homie.
Polis gel gel.
I know this area better than you, buddy. I know where to go.
Gel de yakala beyinsiz. Hop aslanım benim. Bir dakika, daha hızlı bir araba varsa alırız buradan. Sakin. Sakin, arabalar beni öldürecek gibi geliyor. Şuna bak. Gavura vuruyor sanki pezevenk. Abi bu hız ne böyle? Ne oldu lan? Aha! Roadrunner. Aha! Şey Roadrunner diyorum ya. Adını unuttum arabanın. Adını unuttum. Kaçma. Allah'ını seversen kaçma abi. Bok var. Kaçma. Bok var. Abi nasıl gidiyor? Dur. Dur dur abi dur. Dur abi. Abicim. Abicim güzel kardeşim. Güzel kardeşim. Bok var değil mi arabayı öyle o hale getirdin? Allah'ın salağı. Geber lan. Ah. Salak. Hızlı bir araba yok mu abi ya? Aha. Dur. Dur. Senin anan. Aha adamın ağzına sıçtılar. İn şimdi. İn şimdi bundan. Köpek herif. Bu araba artık benim. Uçak. Knife mi? Vay uçak. Uçak knife değil mi lan? Allah aslanım geldim. Bununla yarışabilir miyim? Oh, oh. Vuzimu. Vuzimu. Vuzimu diye görev adı mı olur la?
Man, where is this guy?
Nerede bu adam ya?
Hey, I've been waiting forever, man. Where the hell you been?
Sorry, Holmes. I had no idea when the race would be.
Right, you just happened to show up 5 minutes after everybody else, huh?
When the gasoline runs through your vein like the burning passion, you know when it's time to race.
Vay arkadaki karakter şey GTA 3'teki adam lan.
I think you're getting high on that country air, man.
Oha, arkadaki karakter hakikaten GTA 3'teki adam.
Hey, CJ, look.
You haven't been to one of our meets before. Where are you from, friend?
I'm from Grove Street Families, Los Santos. What's happening?
Relax. This isn't a parade, pal. But you know, we gotta be careful. Wootsy Moo. But my friends call me Woozie. How you doing?
CJ, Carl Johnson.
Listen, out here we like to race for cash or pink slips. Racer's choice.
Kör mü ki bu adam?
Get your car started. We're about to go.
Kör herhalde ya. Mal gibi gözlük taktığına göre karanlıkta. Yalnız şu karı çok iyiymiş abi.
It's something real strange about
Arkadaki de GTA 3'teki herif.
Be careful, CJ.
For sure.
Deme deme. Nasıl öyle dedi ya, dikkatli ol diyor. Be careful CJ. Lanet olsun. Bas gaza. Bas gaza abi, bas gaza. Ben eski GTA'cılardanım, dur. Hah, bu bir.
Şu 2. Şu 3. Şu 4. Kaç tane var acaba? Sayalım. Hayır. İşte bunu yapamazsın. Allah kahretsin ama. Tamam mı? Yani girsin artık yani. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Bu kadar saçmalık mı olur ya? Ya sikerim ben böyle işi ha. Allah'ın ebesinin şeyindeyiz. Bir tane araba geçmiyor şuradan. Bir tane araba geçmiyor şuradan. Ya. Neyse ben bir durdurayım. Yeniden devam ederiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Demin ki bok gibi hiç gitmiyor dedim. Arabayı bindim şu anda. Onunla bir şansımızı deneyelim dedim. Arabanın adı da bok yani. 4 tur mu var lan? Hayır. Seni köpek beni aşağı atmaya çalıştı. Yalnız araba ciddi ciddi hiç gitmiyormuş ha. Şuradan şöyle anca ivmeyle gidiyor. Şuradan da şöyle hadi. Hadi çekil. Çekil abi hadi, Allah kahretsin ya. Çekil salak. Ah mallar. Gerizekalılar. Gene birinciyim, gene birinciyim. Her zamanki gibi. Devam abi. Süper. Süper gidiyoruz bence ya. Hayır. Hayır. Yavaş. Sakin. Evet. Harika. Devam abi. Hadi abi bir sıkıntı olmadan şu görevi de bitirelim abi. Allah belanı. Heh. Gel şuradan abi. Tamam. Hop. Sakin. Harika. Gel buradan. Süper. Korna da çalıyorum la. Buradan şuraya girdim abi. Buradan da şuraya girdim. Allah belanı çok kaydı. Ding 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 ding. Uçtum şöyle. Sakın. Sakın. Sakın abi. Sakın abi. Allah kahretsin abi. Lanet. Oo! Sokayım aracıma, tamam mı? Aracıma soksunlar beni. Sen amına. Gel ya gel, Allah kahretsin ya gel. Gel şuraya ya, in la. Salak. Öldü mü olmadı? Ha, kaçıyor gerizekalı, öldü sandım. Bari gel bir araya falan gidelim de bir şey kaçıralım. Bir peşimize polis takalım, sonra geberelim kaydedelim. Sonra bir daha kapatalım hadi. İn şuradan in. Bu araba bok gibi. Bin şuna. Bin, deminki bok araba.
Are you rude?
Bok. Şuna bak. Virgo diye araba ismi mi olur? Kaç tane sattı bu araba?
Bas gaza şurada, gözünü seveyim ya. Nasıl bir şeydir bu ya? Allah Allah. Nasıl kapalı? Ne demek kapalı abi? Ne demek kapalı? Hadi bana bir açıkla hadi. Ne demek kapalı? Kapalı olsa ben geçemeyeceğim mi sanki? Allah'ın salakları. Bas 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 bas. Bas gaz abi. Seksi cazibe sürünüyor. Şişmanlık idare eder. Kas süper. Oha ne oluyor oğlum? O yarış mı var lan? Evet kas güzel. Kondisyon sürünüyor. Akciğer kapasitesi bitmiş amına. Geberiyor adam. Saygınlık o da idare eder. Allah benim cezamı vermiş şu tablodan bakınca. Vay çok hızlıydı sanki ya. Gel abi. İnin. Hayır sıkma.
He's making a break for it.
Lütfen sıkma abi. Lütfen sıkma. Lütfen sıkma. Pompalıyla geçiriyor arabaya. Aha FBI, federal şimdi ne varsa hepsi peşimize gelecek. Sıçtığımızın resmi işte bu. Al haber helikopteri al. Polis arkadan takip ediyor al.
Get out the way.
Al defol lan. Araya doğru gidiyorum arkadaşlar şu anda. Başka anlatacak bir şey yok ki lan, işte araya abi. Los Venturas işte. Allah ne oldu? Oha ne oldu oyuna? Sağ tarafta Los Venturas'ın şehri var. Ne var oğlum onlar ne? Dur çok merak ettim. Onlara bakmazsam ben akşam uyuyamam dur. Benim ağzıma sıçarsanız da uyuyamam akşam. O ne? Motor vay. Çok oha yalnız bayağı güzel ha. Bu arabanın da ağzına sıçtılar abi. Dur sen be. Heh. Araya dalıp direkt helikopteri kaldırıp CJ'ye gidip kaydedeceğim. Hadi aslanım. Hadi inşallah helikopter vardır lan şurada. Hadi inşallah vardır abi. İnşallah vardır, ağzıma sıçıyorlar şu anda. İnşallah. Patriot var. Patriot gördüm. Bir tane Patriot var. Helikopter. Aha helikopter. Aha helikopter işte budur. İşte budur. İşte budur. İn in in. İşte budur. Oo süper. Süper. Kaçır kaçır. İşte arkadaşlar Area 69 diyorum ya. Area 51 şurası. Oo roket gönderdi. Namussuza bak, roket gönderdi. Yalnız bu helikopter gitmiyor abi. Gitmiyor bu helikopter. Bas gaz abi. Abi vallahi helikopter gitmiyor. Kalkış yap adam gibi sür şunu ya. Gitmiyor la helikopter, öldü anasını satayım, gitmiyor. Aha uçak savarlar gönderiyormuş. Beni vuramazsın asol. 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 Oha helikopter düşüyor, sıçtık. Sıçtık abi. Oha uçaklar da var havada. Dur bari şu Los Santos'a kadar uçsun abi ya. Patlamaz herhalde havada değil mi? Patlamaz ya, yok. O kadar gerizekalı değildir.
Hadi abi. Şu adamın oraya, bizim karının oraya gideyim, kaydedeyim. Buraya kadar dayansın yeter benim için. Hadi abi şöyle sakin. Vallaha gidiyor ha. Vallaha gidiyor. Vallaha. Of, F-16'ya bak. Bu aşağı yapalım. Dur dur, çok şey yapasım geldi, dur. Şu havaalanına gidelim. Oradan büyük uçağı kaçıralım. Dur abi, çok istedim. Çok istedim şu anda abi. Paraşüt de var mı? Paraşüt yok. Ne yapacağız? Paraşüt yok. Artık havadan atlayacağız. Yapacak bir şey yok. Hadi abi. Hadi abi, dayan biraz daha. Dayan biraz daha. Helikopter sesi götüm gibi geliyor şu anda. Bok. Aha, gönderdik bir tane daha köpek herif. Sıçtık. Sıçtık. Yalnız gidiyor şu anda. Gitmiyor şu anda. Düşüyor. Düşüyoruz şu anda. Düşüyoruz şu anda. Düşüyoruz. Muhittin. Muhittin. Sıçtık. Sıçtık abi. Sıçtık. İn. İn in in. Gebereceğiz. İn. Of.
Catch him humping her like a goat.
Abi karı in ya. İn şuradan ya. Allah Allah. İn. Geber.
Hey, I'ma need that bike.
Nerede şey? Heh, kaydetme yeri şurada.
Hey, I'ma need that bike.
Senin motoruna ihtiyacım var. Hemen gidip kaydedeyim de var. Allah Allah. Öf. Bok gibi oldu. Nasıl patladık öyle ya? Onu atmasa ölürdü zaten herif. O roketi atmasa ölürdü o pilot. Mesleğinden olurdu sanki pezevenk. Sen de gaza bas abi, gitmiyor. Şuna bak, şuna, o uçak ateş edebiliyor ha. Vallahi bak, bir gün kaçırırsak gösteririm. Bas gaza. Abi bas gaza, leş gibi sis var zaten oyunda, bas gaza. Leş gibi sis var oğlum, bas gaza hadi ya. Allah hadi. Hadi yaparsın. Hadi yaparsın aslanım hadi. Haydi hop, aferin. Aferin size. Allah cezanı vere. Neyse. Fail'larla dolu bir videoydu. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Artık haftaya cumaya kadar görüşmek yok. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın.